Arkadaşlar cümleten selam aleyküm. Şu Şahin'den korkan paşayı bir uçuralım bakalım. İnşallah güzel bir performans yapar. Haydi oğlum haydi oğlum paşa. Aferin sana, korkuyor ama uçuracağız seni, mecburuz. Paşam. Mecburuz. Ha, haydi. Bak bakalım. Haydi paşa. Aa. 2-3 taklada kalktı arkadaşlar. Korkuyor ama bakalım inşallah uçar arkadaşlar. Ne zamandır çünkü Şahin iki kere saldırdı buna. Bakalım uçacak mı? Aferin oğlum ha. İnşallah güzel performans gösterir arkadaşlar ama Şahin'den korktuğundan beri fazla uçmuyor paşa. Arkadaşlar o da haklı. Gerçi biz burada bir şey görmüyoruz ki arkadaşlar. Sadece bu gökyüzünü görüyoruz. Onlar öbür taraflarda, buralarda, ilerlerde ne olduğunu bilmiyoruz. Şahin mi saldırıyor, kerkenez mi saldırıyor, bir şey mi koşturuyor? Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Bugün yine çok yorgunum arkadaşlar. Kümesi temizledim bakın. Yemlerini bunları yemledim, suladım. Bunlar bugün cezalı, bunları çıkarmayacağım bugün. Bugün bunları çıkarmayacağım. Çok şükür sözümüzde durduk. Hediyelerimizi de İstanbul'a gönderdik. Abdullah Daş'la Hüseyin İnal Kaya mıydı bir şey değil. Bu iki arkadaş yakınlarmış Allah'tan. Tek otobüste gönderdik arkadaşlar. Belki o videoda görmüşsünüzdür arkadaşlar. Otobüsün mavini bile diyor çekme kardeşim çek. Ya kardeşim MİT'ten misin sen? Polis misin? Yani biz şey yapmıyoruz, seni de çekmiyoruz diyoruz. Hala diyorlar çekmeyin. Ya böyle bir dünya yok ya. Herkes bir alem olmuş. Orada bir tane değnekçi dediğimiz arkadaş, o da diyor çekme otobüsü çek. Ya dedik çekiyoruz, gönderiyoruz işte. Arkadaş da görsün. Otobüse teslim ettiğimizi kuşları. Biz sözümüzde durduk arkadaşlar. Sözüm söz arkadaşlar. 1000 abone oldu mu bu? Bakın pembe boncuk var ya burada. Onun gibi. Bak kırmızı boncuk aşağıda, bunlar hepsi kardeş. Sözüm söz, 1000 abone oldu mu bir çift de bunlardan vereceğim arkadaşlar. Zaten yuvalıklarda yavrular var. O gelen yavrulardan bir çift göndereceğim. Çekiliş yapacağım 1000 abone olduğunda yalnız. Paşamız uçuyor inşallah. Güzel bir performans görürüz paşadan. O gün Şahin saldırdığından beri kısa tutuyor uçumu ama Arkadaşlar lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. İnanın bugün çok yoruldum. Kümesi görüyorsunuz, pırıl pırıl yaptım. Plastikleri çıkardım, tazikli suyla yıkadım. Altındaki pislikleri temizledim. Ben zaten 10 günde bir temizlemiyorum. En geç 10 gün, bir haftada bir temizliyorum arkadaşlar. Kuşlar hastalığı ayağından alır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Altı temiz olacak kuşların. Bazı arkadaşlar diyor yok temizlemeyin. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Yok ya, olur mu kardeşim ya? Aslan yattığı yerden bilir. Bizim kuşlarımız da yattığı yerden belli oluyor işte. Ben temizliyorum arkadaşlar. Size de tavsiyem temizleyin. Şeyleri kloraklı suyla yıkayın. 10 günde 15 günde bu sulukları. Temizlik imandandır arkadaşlar. Temizlik imandandır. Biz nasıl temiz yerde oturup yiyip içmeyi yatmayı seviyoruz. Onlara da temiz yer olacak arkadaşlar. Bunlar da can taşıyor. Kuşlar da bir can taşıyor arkadaşlar. Bakalım paşa. Haydi paşa. Dağıtma keçileri. Topla kafayı. Şu anda uçuyor. Bakalım inşallah bir şeyler yapsın. Kısa uçtu mu sefer de yapmıyor kuş arkadaşlar. Bunlar çünkü uzun uçan kuşlar bizim. Bunlar 1 saat, 1 saat 45 dakika, 2 saat, 2 saat 10 dakika bile uçtu bu paşa arkadaşlar. İnanın. Ama tabii biz çekemiyoruz onları. Niye çekemiyoruz? Telefonda hafıza yetmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar sözüm söz. 1000 abone olduğunda bu paşanın kardeşlerinden gelen yavrulardan göndereceğim. Çekiliş yapacağım. Kim kazanırsa ona göndereceğim arkadaşlar. Bizi arkadaşlarınıza tavsiye edin arkadaşlar kanalımızı. YouTube aboneliğe para almıyor arkadaşlar. YouTube'da aboneliğe para yok. Görünüyor mu bilmiyorum ki, ben göremiyorum. Ha, görüyorum şu anda. Abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımızı destekleyin. 1000 abone olduğunda bu paşanın kardeşlerinden göndereceğim, sözüm söz. Yol parası da benden arkadaşlar. Gönderme parasını da ben veriyorum. Ben vereceğim. Oh ulan paşa, yine yükseklerdesin maşallah, la kuvvete illa billah.
Vallahi inanın öğlen saatinde Şahin tepedeydi. Bana meydan okuyordu da o anda ben kümesi temizliyordum. Kuşlar da banyo yapmıştı. Leğen bile burada kalmış. Kuşlar da banyolarını yapmıştı. Yoksa uçuracaktım Şahin'e karşı diyecektim. Hadi bakalım. Sen el mi yaman bey mi yaman Şahin Efendi diyecektim ama olmadı. Biz mecbur uçuruyoruz arkadaşlar. Uçurmayıp ne yapacağız? Şahin alacak, kedi alacak, o alacak. O zaman beslemeyeceğiz abi. Yeah, martıya bak. Ay maşallah martının güzelliğine bak. Allah'tan İstanbul'daki bizim burada saldırmıyor bu martılar arkadaşlar. Bizim burada balık çok. Bizim tek derdimiz burada Şahin. Rabbim bütün kuşçuların yerde kediden, havada Şahin'den korusun kuşlarını. Bir iki sefer yapsa bile yeter ya arkadaşlar. Hani öyle 20 sefer yapsın istemiyor. Hani derdimiz yok. Bir iki sefer bile yapsa paşa yeter. Ama kuşları görünce inecek şimdi bak görürsünüz. Çünkü korku dağları bekliyor. Gel kızım bakayım sen gel. Gel sen yalnız sakin. Sakin kızım. Sakin. Bakalım. Paşa geliyor ama. Artık inmesine de ses çıkarmıyorum arkadaşlar. Çünkü korkuyor kuş, korkuyor. Bir süre daha gidecek böyle bu. Bu korkuyu bir süre daha üstünden atabilirse. Hadi paşa. Çay, sigara, bu güzele Şahin savar, kuşlar ben. Bak nerede patladığında görünmüyor ki, görünüyor mu acaba bilmiyorum. Gel buraya, buraya gel. Paşa. Ah, paşam ah. Ya başka yerde şey yaparsan patlarsan sonra yükselir uçarsın.
Artık bunu antrenman gibi sayacağız arkadaşlar paşaya. Şu korkuya atana kadar. Dişisi de yumurtlamadı. Bir yumurtlasa dişisi. Eşledim mi paşayı? Bir türlü yumurtlamadı o dişi de. İlk defa yumurtlayacak. Bir yavruya kussa, bir göğsünü yumurtaya dayasa bu paşa daha da güzel olacak inşallah. Arkadaşlar uçsun, sefer yapmasa bile gelsin buraya insin. Ondan iyisi Şam'da kayısı. Çünkü korktu bu kuş. Geliyor işte bak, sefer bile yapmıyor. Herhalde korktuğundan mı yapmıyor? Ne yapıyor bilmiyorum ki. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. 1000 abone olduğunda pembe boncuklu beyazlardan göndereceğim arkadaşlar. Türkiye'nin neresi olursa olsun otobüsün gittiği her yere gönderebilirim arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Kim kazanırsa ona göndereceğiz inşallah bir çift. Bu sefer iki çift gönderdik. Haksızlık olmasın dedik. Ama pembe boncuklardan bir çift arkadaşlar. Hediye göndereceğim çekilişi kazanana. Hadi oğlum paşa. Topla kafayı. Dağıtma keçileri be. Gel şuraya. Geziyor. Gerçi arkadaşlar ben bu kadar uçtuğuna da şükrediyorum. Neden? Şahin saldırdı o gün gördünüz. Bir metre daha şey yapsa Şahin alacaktı paşayı. Bir metre kaldı Şahin'le arasında, o videoda görünüyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Sen yaparsın paşa. Bugün hakikaten çok yoruldum arkadaşlar. Kümes bayağı yordu beni. Kümesi bir temizliyorum, bir de o plastikleri yıkıyorum arkadaşlar. Tazikli suyla. Tertemiz yıkanması gerekiyor.
Ben de o konuda çok titizim. Yani yoruldum yani sizin anlayacağınız kümesi temizlerken. Tüy de bitmedi bu sene arkadaşlar. Şimdi yavrular giriyor tüye. Martıdan korkar, serçeden korkar, şahinden korkar. Paşa nasıl bir adamsın sen ya? Hadi oğlum sen. Bir sefer yap in yeterli. Çünkü o gün korktuğumdan beri az uçuyor arkadaşlar. O, yine oldu 14 dakika. Hah, yükselmiş. Bir şey mi geldi yine Allah'ım yarabbim. Ya. Bu sefer de bayağı yükselmiş. Gelir gelir arkadaş, bu Şahin bitişi yok. Gücü yok, bizi bulur. Ah ulan, ah ulan paşa. Giremedim ben. Gireceğim diye uğraşıyorsun, giremiyorum. Bilmiyorum vallahi, çok hızlı uçuyor. Tehlikem var. İşte böyle arkadaşlar. Paşayı uçuruyoruz ama heyecan dorukta. Paşa da heyecanlı, ben de heyecanlıyım. Paşa da diyor Şahin gelir mi? Gelmesin inşallah. Ben de öyle diyorum. Bakalım.
Vallahi deli dana gibi koşturuyor paşa sağa sola. Aslında bunu 2-3 kuşla uçurmak lazımdı. Korkuyu atsın diye üstünden ama. Gerçi uçuyor maşallah la kuvvete illa billah. Hani uçuyor, uçmuyor değil de. Bakalım. Uç bakalım paşa be. Hafıza bitene kadar uç. Sıkıntı yok. Hafıza biterse yapacak bir şey yok. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Heyecandan mı? Korkudan mı? Haydi paşa. Hadi oğlum. Bakın arkadaşlar, tutturdu mu tutturuyor işte. Ben ayladım arkadaşlar, ne yapayım? Sefer yapmayı unuttu kuş ya. Şahin'in yüzünden. Ha, şimdi yükseldi. Sefer yapmayı mı unuttum? Ne yaptım paşa ya? Hayret bir şey ya. Siz kaliteli kuşlarsınız arkadaş. Tamam korktum biliyoruz. Şahin'den korktun ama görevini yapacaksın yani. Görevini yapmazsan yediğin yemeği hak etmezsin yani. Bu korkuyu atması lazım arkadaşlar. Korkuyu atmazsa bu olur şey gibi, azman kuş gibi. Uçar uçar gelir iner. Uçar uçar gelir iner. Öyle bir dünya yok. Onun kanında öyle bir şey yok ki. Abisi var işte. Yerden kalkıyor 20 taklala. Erken mi açtım? Ne yaptım kuşların altına bilmiyorum paşa. İyi, karga da gidiyor. Koca karga. Bizim burada da maşallah arkadaşlar bir sürü kuş var yani. Ala karga var, kara karga var.
Attıramadık bu korkuyu arkadaşlar ama uça uça atacak inşallah. Şimdi bak yüksek uçuyor. Bak. Geleceksin, gireceksin. Seferini yapacaksın, ineceksin. Sana niye bu kadar yem veriyoruz? Bu kadar karışık yem veriyoruz size. <laughs> Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Uçmaz dedim, kalktı uçtu bak. Görüyor musun? Paşa nasıl neşelendi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Nasıl dişisi gidince yanına neşelendi. Her şeyi unuttum vallahi paşa. Erkek gitti ya. Dişi mi erkek mi? Gel. Bakın arkadaşlar. Çıkan fırlayan gidiyor. Aferin lan sana. Aferin lan, düşeceksin lan. <laughs> Düşeceksin lan. Demek ki neymiş? Bu paşayı bu grupla uçuracağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. Bakın hemen neşelendi. Hemen neşelendi bakın. Etrafta dolaşmayı bile bıraktı. Artık böyle uçuracağız arkadaşlar. Video da uzayacak ama olsun. Uçsun ya. Yeter ki paşa toplasın kafayı, dağıtmasın keçileri. Bakın. Görüyor musunuz paşayı? Tek uçuyordu. İki tane kuş salınca yanına stres mitres kalmadı. Şimdi dur ki indiresin bunları şimdi. Aa. Olsun. Paşa stresini atsın da.
Korkuyu atsın da. Ben razıyım. Öbürsünler daha yeni çeviriyor arkadaşlar. Ondan paşayla uçurmak istemiyorum ama alsın. En azından bakın paşanın stresini aldılar hemen bir dakikada. 20 kere üstünde uçan paşa. Başka hangi kuş var orada atabileceğimiz yok. Bir yavruyu salalım bari. Gel yavru gel. Gel yavru gel. Başka da kuş yok ki. Aferin sana bir bebiş. Yoksa indiremeyiz bunları arkadaşlar. Haydi bakalım. Paşa inin artık, inin. İnin bakalım hadi. Tamam paşam. Sen haklısın paşam. Aferin yavru be, indirttim bu. Paşaya bakın. Paşaya, öbür arkadaki paşa. Tutturdu gidiyor. Bu da inemedi. Yavru indirici dedim ona ama inemedi. Aferin lan paşa. Ha, demek ki senin stresini bunlar alacak abi. Biz seni bu şekilde tekrar eskiye döndüreceğiz. Bir süre üçünüz uçun bakalım. İkiniz, üçünüz. Heh, inemedi. Ya gitsene oraya. Yavru da bir alem ya. Bunları bir indirelim. İndirelim şunları yavrucan. Yapma böyle. Ay, kalkmayacak kuş da yok arkadaşlar. Bütün kuşlar da kanatlı şu an. Şu da tehlikeli de. Bunlar taklasız sefer yapıyor ikisi. Düşecek, düşecek, düşecek. Takla atarken düşecek.
Bakın arkadaşlar, kuş var yerde. Başka kuş olsa şimdiye kadar çoktan atmıştı kendini. Gelin biriniz inin de şu paşayı indireyim. Bak. İnecek gibi yapıyorlar, inmiyorlar. Hadi kızım. Hadi yavru. Bak Allah'ım yarabbim, yavrunun yaptığına bakın ya. Daha cinka yavru neler yapar bak. Hadi yavru in aşağıya. Çek, kaybolacak bir yerlerde. Düşecek. Kedi yiyecek Allah korusun. O perçemli yavrulardan işte arkadaşlar, o bir ara kümeste gösterdiğim yavrulardan o. Daha yeni çıktı dışarı, uçmaya çalışır. Kanında var maşallah. Haydi gelin be. Haydi. Haydi. Ha, in sen, in sen. Sen in, o da inecek. Paşa gelir. Şimdi sizi gördüm indi mi o da gelir inşallah. Oldu yine 25 dakika. Paşa. Bitirdin bizi paşa. Arkadaşlar bunun stresini atana kadar biz bu kuşu böyle 3 kişi uçuracağız. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. 1000 abone olduğu zaman bu paşanın kardeşlerinden kırmızı pembe boncuklular, kırmızı boncuklardan bir çift hediye edeceğim arkadaşlar. Çekiliş yapacağım. Kim kazanırsa Türkiye'nin neresi olursa olsun otobüsün gittiği her yere göndereceğim arkadaşlar. Lütfen abone olun, beğeni yapın, yorum yapın arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.